Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta 5 tane patch test edeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde başlayalım. Şu anda birinci patch'ımızdan deniyor. Şu anda yani zaten bloklar. Şu anda arkadaşlar bir patch var ya, bloklar patch'ı. Şu an onu kullanıyorum ama sizde tabii ki de bloklar normal gözükebilir. Şu anda oha ne kadar kötü patch'mış lan, yani FPS artan patch'mış. Oha kılınca bak lan. Aga kılınca bakar mısın? Her neyse hemen evvela bir şeye gidelim. Ondan düşüyordum valla. Hemen şunu bir açalım. Tamam, bir okumuz oldu. Şuradan bir hoppa. Tamam. Valla. Anam. Tamam ki kaçta en iyisi ben şunu yiyeyim ya da. Tamam gel lan buraya. Bu da herkesin skin'i böyle kız mı ya? Bu arada bana acil şekilde. Tamam. O da nereye kayboldu lan? Oha. Adam direkt gözümün önünde kayboldu sanırsam. Hop sen düşebilecek miyim? Düşemedim ya. Neyse adam nerede ya? Hiçbir yerde adam yok. Ha şuradaymış. Aga bir dur. Dur lan bir dur. Aga bir dur dur ne olur ya. Aga bir dur. Direkt kaybettik ya. Neyse arkadaşlar geçelim ikinci paçkımıza arkadaşlar. Hemen dilerseniz ikinci paçka bir bakalım nasılmış, güzel mi değil mi? Şu anda bu FPS artan bir paçkmış ama diyelim belki de bir de çok güzel, yani FPS azaltan bir paçk olabilir. Evet dilerseniz ikinci part ve ikinci TSP'mize geçelim arkadaşlar. Açıklarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı şekilde başlayalım ve sonunda Steve olabildik ya. Evet hemen hızlı şekilde başlayalım aga. Tamam. Evet şunları bir alalım. Evet. Burak kılıcı aldığında direkt ortaya dalacaksın aga. Bu arada gene benim mouse'umda bir ağda çıktı sanırsam. Hoppa şunları bir alalım. Var. Tuttum. Yok ne güzel tutuyorum ha. Tamam mükemmel. İnşallah arkadan biri gelmiyordu. Tamam gelmiyor. Evet şunu bir giy. Adam geliyor. Hoppa. Çok güzel bir rekt attım adama. Hemen şuradan bir lütfen bir gel. Oğlum bu sefer Minecraft beni mi dinliyorsun ya? Valla bir an korkuyorum valla. Hemen şunu bir alalım. Tamam. Nice. Ha tamam ayakkabım full iron. Valla full elmas sistem. Headshot headshot bakalım.
Seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Yok adam gördü ya beni. Adamın gözünün önünde ben. Şuradan atabilecek miyim? Oo bak. Oo sese bak. Bak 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 sese bak. Bir dakika gelsinler buna bir tane ok atacağım. Vallahi bu arkadaş oktan öldüreceğim vallahi arkadaşı da. Hani şuraya bir gidelim ya. Yani ben kill almam lazım. Aga vallahi kill almadan yaşayamıyorum. Hemen böyle gidelim. Vallahi içim sana dalmak istiyor ha. İçim şöyle sana bir dalmak istiyor. Böyle seni yere atmak istiyor ya. Evet seni böyle yere atacağım. Şöyle yine ayaklayalım diyorum. Sanırsam bakın kafam şuraya deliyor. Yere düşüyorum. Çıldırıyorum vallahi. Yani videoyu kapatıp giderim ha. Her neyse hemen şuradan bir yemeğimizi yiyelim. Hop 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 sakin sakin. Sakin senin de senin yanında diyeceğim. Merak. Gap yesem mi? Adam bir sıkıntılı arkadaşa benim. Hop sesler geliyor. Ha. Abi sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
Kime diyorsun lan? Annesi pis kadın.
Hoppa sen kime şekil yapıyorsun kardeş? Sen kime şekil yapıyorsun? Bu arada bakalım. Oo bak love enemies. Love enemies. Sonunda be olta çıktı be. Alev de güzeldir ha. Oha ben iki ender pearl'ümü de kullanmışım lan. O da düştü mü? Lan arkadaş düştü ya. Neyse. Geçelim. Üçüncü evet, üçüncü parçada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen dilerseniz geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar şu an üçüncü parçamızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı şekilde başlayalım. Hadi hızlı şekilde başlayalım. Bu arada sanırsam bir mor parçamış sanırsam. Bu arada arkadaşlar öyle sanırsınız ki yani parçaları ben bilerekten böyle seçiyorum. Rastgele seçiyorum arkadaşlar. Gözlerimi kapatıp diye seçiyorum
Öyle mi?
parçaları. Yani öyle yanlış anlamayın yani. Diyor ki abi kötü parçaları bilerekten seçiyor. Hayır arkadaşlar rastgele seçiyorum yani. Hemen böyle gidelim. Tekçe bir paltomon çıksaydı be. Hop. Oh ne güzel zıplıyorum ya. Ne güzel zıplıyorum ben. Yani hemen şunu bir aga şunu bir çıkar. Tamam. Hız mı lan bu? Bastım gitti. Oo hızmış tamam. Hızdan azıcık korkuyorum çünkü her hızı bastığımda ölüyorum ya. Opsiyon mi ne alaka ya? Bir mi geliyor? Oo gel gel bakayım aga. Gel bakayım. Gel bakayım kaçma. Kaçma bakayım. Oğlum adam gökte öldü. Ya abi kaçmayın ya. Adam öldürmek istiyor. O adam nerelere gitti lan? Adam nerelere gitti? Yani senin ben var ya. Adam hop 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 adam düşüyor. Az kalsın düşüyordum. Bu arada benim kılıcım sanırsam yakıyor. Şimdi ben bunun arkadaşı nasıl? İnşallah arkadan atmaz da kılaplı. Hoppa. Seni de bir öldürelim. Şu gepi alırım ama. Ama ben o gepi alırım. Tamam. Evvela şöyle bir gidelim. Bu arkada da bir pro arkadaş görüyorum.
Arkadaş görüyorum aga ben. Gökten vurmaya çalışıyor. Benim de tüh be okum yok. Ya aga bir yere atmasam var ya öyle yanına gideceğim. Oğlum öyle bildim ki arkamda biri var. Şöyle oba tam geçtim. Geçtim. Ya yuh ya herkes ok atıyor. Düşmedi ya. Gelin lan adamsız bir gelin ok. Ya sizin var ya ben. Şöyle bak şuna saldırsam bu gelecek. Buna saldırsam bu gelecek. Aga bu ne? Aha. Adamı tuttum. Tamam bak gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu geliyor. Gap yemem ben. Tamam gel. Gel aga. Bir dakika kartopum yok. Tamam. Şimdi senin ben var ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sana öyle tutacağım ki. Gel buraya gel gel. Henüz değil henüz değil. Adam salıyor mu lan sen? Sen salıyor mu? Sen salıyor mu? Neyse arkadaşlar geçelim. Hemen dördüncü başka geçelim. Bu arada lobide ışınlandım ya. Allah Allah. Her neyse. Dilerseniz dördüncü başka geçelim. Hadi geçelim. Dördüncü başka geçiyor arkadaşlar. Bu arada paçkımız bayağı bir değişik bir paçkmış. Bakar mısın envantere? Ya bak böyle ben böyle paçkaları sevmem valla. Oha. Kılıca bakar mısın aga? Bu arada sen gelme bir. Gelme aga. Düşmedin mi lan sen? Aga adamda ne var idi lan, beni uçurttu valla. Hemen şöyle bir. Hızı direkt bu da basmayacağım. Çünkü bu da bastığımda direkt cumburlop yere düşüyorum. Tamam bu da basabilirim. Hoş. Aldım kaç. Tamam bunu bir alalım. Paltonu giy. Gepim yok mu ya? Aa gepim var. Şunu bir al. Arkada kaça çıkıyor lan. Zaten sen de ölmedin mi? Tamam. Başka neremiz var lan bizim? Hiçbir şey. Şöyle bir çıkalım. Yine kask ve ayakkabı çıkıyor ya. Bu ne? Lan beni sinirlendirme. Diyorum hızlı basım diye hepsini toparlayayım diyorum ama. Tamam bu önemli. Göğüslük önemli abicim. Bak şimdi göğüslük çıkmaya devam ediyor. <laughs> Şurada bir şu item, aa itemler. İtemlerde bir şey yok mu lan? Şöyle aa pusula verdi. Tamam nice. Şöyle şunları oo bak. Evvela şu levelleri bir basalım. Tamam levelleri bastık. Ondan sonra ne yapacaktık? Bir kılıncımıza bakalım. Kılıncımızı keskin. Örs var mı lan? Ne olur bir örs olsun. Yukarıda örs var mı? İnşallah olur. İnşallah olur. Bandik. Adam şu anda var ya. Her öyle korktu ki adam. Sadece o mu kaldı? Tamam aga. Ben bir paltonu bulup geliyorum arkadaşlar. Ben bir paltonu bulmam lazım ben. Bir paltonu. Aa burada ne var? Oo gep varmış. Bir örs olsa var ya aga.
Biliyorum ki arkadaş orada bekliyor. Söyledim zaten. Adam zaten artma. Anca boşaltalım. Şöyle bir boşaltalım. Pantolon çıkmadı. Hadi arkadaşlar siz de söyleyin ya. Pantolon yok, çıkmadı. Pantolon. Ya aga bir ver ne olur. Pantolonum yok. Ya bak. Ya hadi öz ver. Öz. Yine ben. Yukarıda da sandıklar vardı. Anam. Neden ben korkuyorum ya? Aa şeyim yok. O da acıkmışım da. İyi ki kaçtım ha. Şunu bir ye. Seni bir yere atamayayım. Güzel renkler geliyor mu? Hadi arkadaşlar like atın. Ve adam sanırsam takıldı ve gitti arkadaşlar. Ve sonuncu parçamıza da geçelim arkadaşlar. Bu arada adam öyle takıldı ki belki takılmasaydı alırdı. Neyse arkadaşlar geçelim hadi. Evet arkadaşlar sonuncu parçada kaldığımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde başlayalım. Bu arada parç sanırsam 16x parçaydı. Yani öyle gördüm. Bu arada arkadaşlar Allah. Bu arada arkadaşlar sizler diyorsunuz ki bana parçada yani böyle sıkıştırıyorsun da yani gerek yok diyenler var. Ya aga bak, bazı insanlar var ya, bazı insanlar bilgisayarı zayıf olan adamlar yani mesela bu parçayı oynamak isterler ama oynayamazlar yani çok, yani mesela bu parça bir insan bilgisayarında çok fazla kası. Bu arada sen beni mi takip ediyorsun? Sen beni mi takip ediyorsun? Anam koş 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 koş. Tamam. Hemen şunu bir ye. Şunu bir aç. Şuna bir kar topu. Anam. Adamda da yankı varmış ya. Şu hızlı içsem belki de öldürürüm adamı. Aha. Clean up, clean up. Hemen şunu bir iç. Ye ye ye. Tamam. Hop. Yanan benden kurtaramadı. Bu arada arkadaş. Düşüyordum, ölüyordum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Kaç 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 kaç, ölüyorum aga. Aga ölüyorum. Aga öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamam. Yemek var mı ya? Yemek yok, yemek yok. Yemek, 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 yemek. Arkadaş bana gelecek. Yemeğim yok. Canım fullemem lazım. Hemen şöyle bir zıpla. Yemek lazım aga. Ha tamam yemek. Oh. Oh yemek buldum. Tamam lan karnım tokmuş. Tamam şöyle bir alalım. Güzel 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 tamam. Nice. Şöyle gidelim. Bu arada ha tamam. Hemen şunu bir yiyelim. Bu arada seni de gördüm ha. Hemen seni de bir öldüreceğim.
Gel. Aa, geldim daha. Geldim daha. Bakın bu da fırsatçılıktan geliyor ya. Vallahi adam beni gördü gel. Anam. Hop, atma bana ya. Hop düştü mü? Hop düşmedi ya. Adam düşmüyor. Adam düşmüyor. Hop. Adam düştü mü? Oha, adamı düşürdük lan. Oğlum az kalsın ölüyordum ya. Son anda tutundum ha. Vallahi son anda diye tutundum. Diye küçük hemen şuradan bir tamam. Oğlum hiç bir ölsün ve levelim olsaydı var ya. Mükemmel olurdu. Bu arada sonucu arkadaşlar yani vallahi bu video benim kalp krizine geçecek sanırsam. Tamam buradaymış ya. Adam demeye kalmıyor yani, böyle ufak normal setler bile beni gelip öldürüyorlar. Hemen şöyle bir gidelim. Bu arada bloğumuz bitti. Aha blok gerçekten blok bitti lan, bir dakika dur. Bir saniye bekle geliyorum. Ya bir saniye adam bana deli diyecek yani. Heh şunu bir alalım. Ya benim bir adam yayım da yok ya. Şöyle bir yayımızı alalım. Okumuz var mı? Tamam okumuz da var. Heh geldim, merak etme. Hep siz mi atacaksınız oku? Bir defa de biz atalım. Adam öyle kar topu öyle tutuyor ki. Bak bak bak. Sen doğru musun lan? Doğru musun sen? Adam doğrulamaya çalışıyor ama olmuyor. Hemen şöyle oktan öldüreceğim lan seni. Yok yemiyor. Adam öyle shift'e basmış ki. Bak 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 bak. Adama bak adama. Bak düşer miyim aga ben? Lan ben. Bak bu bir. Hop bu iki. Ve direkt görüyorsunuz adam öldü. Neyse arkadaşlar geçelim bitiş ekranına. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünleri 5 tane çok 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 güzel bir parçalar sizlere gösterdim. Hepsinde zaten size indirme linklerini vereceğim. Yani hem indirme linklerini hem de 5 tanesinin 5'ini de sıkıştırıp sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar adamlar diyorlar ki yani sıkıştırdığında yani kalite düşüyor mu? Kalite düşmüyor arkadaşlar. Sadece azıcık yerlerde birazcık yani azıcık yerlerdeki partikülleri düz yapıyor. Yani siz zaten yüklediğinizde yani hiçbir değişiklik yok ama boyutlarına baktığınızda boyutları çok değişmiş. Yani size yani gösterdiğim bir kısım bir parça var ya, şu an o 1 megabaytıydı. Şimdi kilobayt yaptık. Yani çok güzel sıkıştırdık. Hem VR'da sıkıştırdık hem de kendisini sıkıştırdık. Fotoğraflar yani içindeki blokları sıkıştırdık. Yani çok zorlanıyorum ama yani siz bir like atsanız ya bir abone olsanız valla yani böyle kendime bir motivasyon gelir ve daha fazla yani 10 tane baskı onu da montajlayıp yani onu da sıkıştırıp sizlere atarım arkadaşlar. İndirme linklerini veririm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha da böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bakın bir şey çıktı. Bakın onların dediklerini yaparsan ve Vallahi benim çok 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 mutlu etmiş olursun yani. Ve şurada da tekrar sağda ise iki tane video var. Solda ise kanalım var. Bak, kanalıma abone ol ve git iki tane videomu da yani ikisini de izle ya. Vallahi ikisi de çok güzel videolar. Yani ikisi de çok güzel videolar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.